11 Ocak 1999 sabahı
İstanbul'un soğuk bir odasında ışıklar sonsuza dek söndü. Bir zamanlar milyonları kahkahalara boğan, 400'den fazla filmde iz bırakan Öztürk Serengil, tekerlekli sandalyesine mahkum, borç içinde ve yalnız bir halde hayata veda etti. Oysa sahnelerde abidik gubidik laflarıyla herkesin gönlünü fethetmiş, gazinolardan çantalar dolusu parayla ayrılan, servetiyle dillere destan olmuştu. Ama şimdi kimse o eski ihtişamı hatırlamıyordu. Kaderin bu sert dönüşü nasıl mümkün oldu? Kahkahaların ardında gizlenen gözyaşları, çılgın aşklar, kısa süren evlilikler ve asla doymadığı kumar tutkusu. Hepsi onun sonunu hazırlayan taşlar mıydı? Bir dönem Yeşilçam'ın en çok kazanan yıldızı nasıl oldu da devletin yardımıyla ayakta kalmaya çalışan bir yardıma muhtaç sanatçıya dönüştü? Bu hikaye kahkahanın ardındaki trajediyi, şöhretin bedelini ve ibretlik bir sonu gözler önüne serecek. 400'den fazla filmde rol almış, 22 plak doldurmuş ve yıllarca sahnelerin tozunu yutmuş bir yıldız düşünün. Öztürk Serengil sadece kahkahalarıyla değil, çelişkileriyle de bir dönemin simgesi oldu. Bir yanda gazinodan çantalar dolusu parayla çıkan, lüks arabalara binen, adeta paraya hükmeden bir figür. Diğer yanda tüm kazancını kaybetmesine neden olan iki büyük sahaf, kumar ve kadınlar. Servetini nasıl kaybettiğini anlatırken en çok Libya'da yandım diyordu. Gazino açma hayaliyle gittiği ülkede casuslukla suçlanıp aylarca cezaevinde kaldı. Bu olay sadece paralarını değil, itibarını da alıp götürdü. İşte o andan sonra hayatı bir daha eskisi gibi olmadı. Ama skandallar sadece bununla sınırlı değildi. TRT'de yıllarca süren Gülünüz Güldürünüz programı perde arkasındaki anlaşmazlıklar yüzünden hedef alındı. Bir plağı telif davası sonucu toplatıldı. Basınla sürekli kavgalıydı. Hakkında çıkan her haber onun öfkesini biraz daha büyütüyordu. Özel hayatı da manşetlerden hiç düşmedi. İlk evliliği
İliği aldatmayla bitti.
İkinci evliliği sadece 2 gün sürdü. Daha sonra yaptığı evlilikler de inişli çıkışlıydı. Seren Serengil'in babası olarak tanındığı dönemde bile dedikodular, aşklar ve çılgınlıklar peşini bırakmadı. Kısacası rakamlar baş döndürücüydü. 400 film, 22 plak, sayısız sahne gösterisi, manşetlere taşınan evlilikler, dava dosyaları ve skandallar. Hepsi bir araya geldiğinde tek bir soruyu sorduruyordu. Böylesine büyük bir kariyer neden böylesine yıkıcı bir sona sürüklendi?
Bugün hala onun adı anıldığında kahkahalarla birlikte trajediler de hatırlanıyor. Çünkü Öztürk Serengil'in hikayesi, şöhretin zirvesinden uçuruma yuvarlanmanın en çarpıcı örneklerinden biri oldu.
Öztürk Serengil, 2 Mayıs 1930'da Artvin'de dünyaya geldi. Babası Turgut ve annesi Sudiye öğretmendi. Ailesinden aldığı disipline rağmen çocukluğu haylazlıklarla geçti. Arkadaşlarına takılan, kavgalara karışan, derslerden çok sokak oyunlarını seven bu çocuk, ileride Yeşilçam'ın en asi ve sıra dışı isimlerinden biri olacaktı. Okul hayatı da bu yaramazlıkların gölgesinde ilerledi. Defalarca disiplin cezası aldı. Hatta birçok okuldan atıldı. En son kaydolduğu Haydarpaşa Lisesi'ni de bitiremedi. Eğitim hayatındaki bu başarısızlık onu bambaşka bir yola sürükleyecekti. Oyun ve taklit yeteneği küçük yaşlarda dikkat çekiyordu. Öğretmenleri ve arkadaşları onun sahnede parlayacağını sezmişti ama kimse onun Türk sinemasında unutulmaz bir figüre dönüşeceğini tahmin edemezdi. Askerliğini tamamladıktan sonra İstanbul'a geldi. Parası yoktu, kalacak yeri bile yoktu. Bir boya atölyesinde çalışarak geçimini sağladı. Günün birinde tesadüfen karşılaştığı bir arkadaşı sayesinde Mücap Ofluoğlu'nun tiyatro
Suna adım attı.
Karnını doyurabilmek için vestiyerde çalıştı, dekor taşıdı, kuliste yattı ama bütün bu zorluklara rağmen tek hayali vardı, sahneye çıkmak. 1953 yılında beklenen an geldi. Oğlum Edward adlı oyunda ilk kez sahneye çıktı. Seyircinin ilgisi onun içinde zaten kaynayan enerjiyi tutuşturdu. Arkadaş çevresi arasında Fikret Hakan gibi geleceğin büyük oyuncuları da vardı. Aynı evi paylaşarak hayallerini büyüttüler. Ancak kısa süre sonra yolları ayrıldı. Çünkü Öztürk Serengil'in yolu bambaşka bir destana dönüşecekti. Küçük bir taşra kentinden çıkıp Yeşilçam'ın merkezine uzanan bu hikaye aslında büyük bir trajedinin ilk satırlarıydı. Çünkü o yetenek şöhretle birleştiğinde gölgesinde saklı fırtınaları da beraberinde getirecekti.
1954'te
Üçüncü Kat Cinayeti filmiyle Yeşilçam'a adım atan Öztürk Serengil, başlangıçta kötü adam rolleriyle tanındı. Ancak kısa sürede fark edildi. Perdede sıradan bir figür değil, enerjisiyle bambaşka bir karakter yaratıyordu. 1960'ların ortasına gelindiğinde Yeşilçam'ın en farklı yıldızlarından biri haline geldi. Onu diğerlerinden ayıran şey anti kahraman tiplemeleriydi.
Adanalı Tayfur, Hamsi Nuri ve izleyiciyi kahkahalara boğan diğer rolleri sinemaya yeni bir soluk getirdi. Serengil, abidik gubidik, hötöröf, şepkemin altındayım gibi kendi uydurduğu sözlerle hafızalara kazındı. Bu kelimeler öylesine meşhur oldu ki dönemin siyasilerinden sanatçılara kadar herkesin diline pelesenk oldu. Sadece sinema değil, sahne de onun enerjisine teslim oldu. Gazino sahnelerinde twist dansı ve şarkılarıyla seyirciyi coşturdu. Abidik gubidik twist plakları yok sattı. İstanbul gecelerinin vazgeçilmez ismiydi. Serengil plağı kurarak hem kendi eserlerini hem de dönemin büyük isimlerini
Müzikseverlerle buluşturdu.
Bir dönem Ajda Pekkan'a plak yaptı, sahnesinde Ekrem Bora, İzzet Günay gibi dostlarını ağırladı. TRT ekranlarında hazırlayıp sunduğu Gülünüz Güldürünüz programı Yeşilçam'ın emektarlarını yeniden gündeme taşıdı. Bu programda hem güldürdü hem düşündürdü. Seyirciler onun bir sahneye çıktığında sadece eğlence değil, samimiyet ve içtenlikle sunduğunu biliyordu. Kazancı dillere destandı. Gazinolardan her gece çantalar dolusu parayla çıkıyor, lüks içinde yaşıyordu. Emlak yatırımlarıyla bir servet imparatorluğu kurmuş gibiydi. Onun için şöhret sadece alkış değil, aynı zamanda inanılmaz bir maddi güç anlamına geliyordu. Ama ışıklar ne kadar parlaksa, gölgeler de o kadar büyüyordu. Kahkahaların ardında biriken fırtına, skandalların ve tutkuların gölgesinde şekillenmeye başlamıştı. Ve o fırtına çok geçmeden her şeyi alt üst edecekti. Şöhretin zirvesindeyken hayatının en büyük fırtınası Libya'da koptu. İstanbul'da sahnelerini dolduran, her gece servet kazanan Öztürk Serengil, yeni bir fırsat için Trablus'a davet edildi. Bir gazino açma hayaliyle gittiği bu ülkede kısa sürede her şey kabusa dönüştü. Casuslukla suçlandı ve aylarca cezaevinde tutuldu. "En çok parayı Libya'da kaybettim" diyerek anlattığı bu olay sadece servetini değil, gururunu da aldı götürdü. Bankalarda tuttuğu paralarına el konuldu. Gazinosu kapatıldı, hayatı bir daha eskisi gibi olmadı. Ama Libya krizi tek darbe değildi. Kumar tutkusu zaten onu yıllardır kemiriyordu. Gazinolardan çuvallarla para kazanıyor, ertesi gün kumar masasında kaybediyordu. Lüks evler, arsalar, arabalar, hepsi birer birer yok oldu. Paranın kıymetini bilmeyen savurganlığı onu servetin efendisiyken borcun esiri haline getirdi.
Özel hayatı da manşetlere taşındı. İlk evliliği sadakatsizlik yüzünden bitti. İkinci evliliği yalnızca 2 gün sürdü ve Yeşilçam tarihinde eşine
az rastlanır bir skandala dönüştü.
Daha sonra Nevin Teoman'la yaptığı evlilikten Seren adında bir kızı oldu. Fakat bu birliktelik de ihanet iddialarıyla sarsıldı. Sonraki yıllarda yaptığı evlilikler de aynı fırtınalı gidişatı izledi. Sahnede kahkahalarla anılan adam perde arkasında kavgacı ve öfkeli bir kişiliğe bürünüyordu. TRT'deki programı yapımcıyla yaşadığı çatışmalar nedeniyle hedef oldu. Basınla yıldızı hiçbir zaman barışmadı. Hakkında çıkan haberleri karalama kampanyası olarak gördü. Hatta bir plağı telif davası sonucunda toplatıldı. İşte bu kırılma noktaları Öztürk Serengil'in yükselişini durduran ve çöküşünü başlatan dönüm anlarıydı. Işıkların ardındaki trajedi artık gizlenemez hale gelmişti.
1980'lerin sonuna gelindiğinde
Yeşilçam eski ihtişamını kaybetmişti. Yeni kuşak oyuncular sahneye çıkarken Öztürk Serengil'in filmlerdeki rolleri giderek azaldı. Bir zamanların aranan yıldızı artık sadece yan rollerde görülüyordu. Gazinoların parlak ışıkları da sönmüştü. Bir dönem sabahlara kadar süren gösteriler artık boş masalara çalıyordu. Serengil plak kapanmış, kazandığı milyonlar eriyip gitmişti. Bu finansal çöküşe sağlık sorunları da eklendi. Beyninde tümör belirdi, defalarca ameliyat geçirdi, felç oldu, sağ kolunu ve bacağını kullanamaz hale geldi. Tekerlekli sandalyeye mahkum edildi. Bir zamanlar twist dansıyla sahneleri sallayan adam artık ayağa bile kalkamıyordu. Aynaya bakmaya cesaret edemiyor, kendisini tanımakta zorlanıyordu. Aile hayatı da aynı derecede sarsıntılıydı. Seren Serengil'le ilişkisi inişli çıkışlıydı. Son eşi Seyya yanında kalsa da hastalık ve borçlarla boğuşan Serengil için aile bağı bile çoğu zaman yetersiz kalıyordu. Çocuklarının bir kısmı yurt dışında yaşıyor. O ise İstanbul'da kirada bir evde sessizlik içinde günlerini geçiriyordu. Artık kapılar çalmıyor, telefonlar susuyordu. Bir zamanlar gazinolarda el üstünde tutulan, sofralarında onlarca kişi ağırlayan sanatçı, yalnızlığın en ağır halini yaşıyordu. Yıllarca parasını paylaşan dostları, zor günlerinde yanına uğramaz olmuştu. Kendisini en çok aldatılan ve en çok yalnız bırakılan kişi olarak tanımlıyordu. 1998'de Kültür Bakanlığı'nın yaptığı maddi destek, onun için bir zamanlar hayal bile edilemeyecek bir tabloyu gözler önüne seriyordu. Emlak zengini olarak anılan adam artık devlet yardımıyla yaşamını sürdürebiliyordu. Kahkahalarıyla Türkiye'yi güldüren adam şimdi kendi gözyaşlarının içinde boğuluyordu. Öztürk Serengil için artık yolun sonuna gelinmişti. Trajedi kaçınılmazdı.
11 Ocak 1999'da İstanbul'da perdeler tamamen kapandı. Öztürk Serengil 68 yaşında hayata veda ettiğinde ardında milyonların kahkahasını ama bir o kadar da acı bir sessizliği bıraktı. Cenazesi Erenköy Galip Paşa Camii'nde kılındı, Çengelköy mezarlığına defnedildi. Katılanlar arasında Kemal Sunal, İzzet Günay, Ekrem Bora gibi dostları vardı. Ancak beklenenden az sayıda kişi uğurlamaya gelmişti. Bu manzara onun yalnızlığını ölümünden sonra bile gözler önüne serdi. Arkasında yüzlerce film, onlarca plak, sahne performansları ve unutulmaz replikler kaldı. Abidik gubidik sözleri hala dillerde dolaşıyor, onun sinemadaki farklı tarzı Yeşilçam tarihinde bir dönüm noktası olarak anılıyor. Komediye kattığı enerji, kendine özgü dili ve halkla kurduğu samimi bağ, sonraki kuşak sanatçılar için ilham kaynağı oldu. Ama bu miras sadece alkışlarla değil, ibretlik derslerle de doluydu. Servetini tüketen kumar tutkusu, fırtınalı evlilikleri, dost görünümlü ihanetler ve sağlık sorunları şöhretin acı
yüzünü gözler önüne serdi.
Öztürk Serengil'in hayatı kahkaha ve gözyaşının aynı bedende buluşması gibiydi. Kızı Seren Serengil yıllar sonra verdiği röportajlarda babasının ne kadar zor bir karakter olduğunu ama aynı zamanda büyük bir sanatçı olduğunu vurguladı. Bu çelişkiler onun hayatının özeti gibiydi. Sevilmişti, alkışlanmıştı ama aynı zamanda en çok yalnız bırakılanlardan biri olmuştu. Bugün hala Öztürk Serengil'in adı anıldığında iki duygu yan yana gelir: kahkaha ve hüzün. Onun hikayesi sadece Yeşilçam'ın altın yıllarını değil, şöhretin gölgesinde saklanan bedelleri de anlatır. Son soruyu izleyiciye bırakalım. Sizce milyonları güldürmüş bir sanatçının acı bir yalnızlıkla hayata veda etmesi bize hangi dersleri hatırlatmalı? Yorumlarda buluşalım.
Öztürk Serengil'in yaşamı bize çok güçlü bir ders bırakıyor. Şöhret, servet ve alkışlar insanı gerçek anlamda mutlu etmeye yetmez. Yüzlerce filmde rol almış, milyonları kahkahaya boğmuş bir sanatçının günün sonunda yalnız ve borç içinde hayata veda etmesi, başarıyla huzur arasındaki büyük farkı gözler önüne seriyor. Bu hikaye, hayatta kalıcı olan şeyin ne mal varlığı ne de alkışların gürültüsü olduğunu hatırlatıyor. Kalıcı olan, insanın sevdikleriyle kurduğu bağ, samimiyet ve paylaştığı değerlerdir. Servet bir gecede yok olabilir, şöhret bir anda sönebilir. Ama dostluklar, aile bağları ve dürüstçe yaşanmış bir ömür her zaman iz bırakır.
Serengil'in düşüşü bize aşırılıkların ve tutkuların tehlikesini de gösteriyor. Kumar, ihtiraslı ilişkiler, öfke ve savurganlık bir ömrü ne kadar parlak olursa olsun en sonunda karanlığa sürükleyebilir. O yüzden bu hikayeden çıkaracağımız en büyük ders şudur. Hayatı dengeyle yaşamak, değerlerimize sahip çıkmak ve gerçek mutluluğu sevdiklerimizde aramak. Çünkü günün sonunda geriye kalan tek şey ardımızda bıraktığımız izdir.
Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.